Esenlikler arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Biliyorsunuz dün bir video çektim arkadaşlar. Yani Türklerin bu e, Amerika'nın projesiyle, Türk İslam sentezciliğiyle nasıl Türkçülüğün e, bozulduğu, Türklüğün bozulduğu, Türklüğün dejenere edildiği e, bahsettim. Ayrıntılı bir şekilde değindim. İsteyen, dileyen o videoya bakabilir ama şimdi o videonun altına bir yorum gelmiş. Benim çok dikkatimi çekti. Yine e, bu Türk İslam sentezi kafasından etkilenen bir arkadaş tabii ki. Demiş ki e, Türklerin İşte e, Müslümanlığı kadimdir. İşte Türklerin hatta peygamberi vardır. O da Oğuz Kağan'dır. İşte onun Müslümanlığını biliyoruz. Yani Oğuz Kağan Müslümanmış. Hatta çok erken dönemlerden itibaren Müslümanmış. Oğuz Kağan yaşamış, Müslümanmış, peygambermiş. Kesin bir dille bunu söylüyor. Şimdi bu ya tabii bilgisizlikle yapılmış. E bir de Türk İslam sentezi kafasından. Yani bunu ta biliyorsunuz arkadaşlar bin dokuz yüz ellilere dayanır bunun hikayesi ama özellikle e, bu tarihi alana girmesi bunun Osman Turan'la yine Amerika'nın e, emir verdiği bizim önemli tarihçi ve siyasetçilerimizdendir. Demokrat Parti'de görev yapmıştır. Bu Osman Turan'la beraber başlar Türk İslam sentezi. İşte Türkler Müslümanlığı çok çabuk kabul eder. İşte Türklerin Tengrici inancı işte Müslümanlığa çok benziyor. Türkler işte ilk e, Karluklar olmak üzere Talas Savaşı'nda Araplarla beraber Çinlere karşı savaştı. Sonradan e, Araplarla oturdular akşam vakti işte e, ateşin çevresinde konuşurken Arap kendi şeriatından bahsetti. Karluk Bey de dedi ki o bizimkiler ne kadar benziyor ya. Hadi geçelim kardeşim, hadi geçelim. Ve kitleler halinde Müslüman olma hikayesi falan. İlk defa Osman Turan tarafından e, söylenir. Bu dediğim gibi hepsi Yeşil Kuşak Projesi kapsamında söylenen şeyler. Bunu daha da ilerletenler kimler oldu? Hikmet Tanyular oldu. Yine aynı böyle bu şekilde bu ajandaya sahip tarihçiler. İbrahim Kafesoğlu Türk İslam Sentezi zaten direkt kitabını yazmıştı İbrahim Kafesoğlu biliyorsunuz. Ee, çok önemlidir zaten. Gardırop Atatürkçülüğünü de e, oluştur, oluşturanlardan bir tanesidir arkadaşlar. Atatürkçülüğün içini boşaltma filan. Hepsi plan dahilinde yapılmış şeylerdir. Neyse işte bunların hepsinin etkisi hem siyasette hem tarihteki etkisinden böyle insanlar türediler. Tabii Facebook mecrasında işte Twitter'da olsun böyle şeylerden bahsedilir biliyorsunuz. Böyle ezoterik öğretilerle karşılanmış bir şekilde işte Oğuz Kağan vardı. İşte Zülkarneyn Oğuz Kağan'dı. Oğuz Kağan yaşadı. Oğuz Kağan müthiş Müslümandı. Hatta dini yaymaya falan çalıştı. Bunun e, hiçbir tarihsel gerçekliği yok arkadaşlar. Bilimsel bir gerçekliği yok. Aslında bu neye dayanır biliyor musunuz? Biliyorsunuz Oğuz Kağan anlatısında temelde üç ana kaynak vardır. Bunlardan bir tanesi Uygur nüshası denilen Uygur dilinde yazılmış. E, muhtemelen bin iki yüzlerin sonları veya bin üç yüzlerin başı olması lazım. İlk nüshadır. Burada hiçbir şekilde <laughs> öyle Müslümanlıkmış, Müslümanlık inancıyla alakalı bir şeyden bahsetmez Oğuz Kağan. Bildiğin ilk böyle işte bir kere süt emer, ondan sonra şarap içer, etini yer, öyle bir anda büyür, sonra kıyantla, canavarla işte kendi obasına saldıran kıyantla savaşır. Bir erginlenme ritüeli gerçekleşir ve buradaki işte Oğuzların başına geçer. Ondan sonra fetihlerine falan başlar. Tabii süreçte e, Uzaydan bir ışıkla gelen, bu Sirius'tan bir ışıkla gelen bir kadınla yatar, seks yapar, evlenme falan yok. Sonra bir de şeyle yatar, bir ağaç kabuğundan bir, ki ışık, işte o kadınla yatar, seks yapar. Oradan işte Oğuzlar, diğer Türk boyları falan türer. Hepsine hakim olur işte. Karlık bölgede Karluklar, işte Kırgızlar o ağaç kabuğun, şey, Kıpçaklar ağaç kabuğundan falan bir sürü bir sürü boylar sayılır. Sağa sola sefere çıkar falan. Uygur anlatısında böyledir kardeşim yani Müslümanlıkla falan yok. Asıl Müslümanlık anlatısı ve bu peygamber anlatısını biz kimde görüyoruz? İlhanlı Veziri var o dönem. bin üç yüzlerde, bin üç yüz dört beş civarlarında bitirilmiş olması lazım. Ee, burada e, şey Reşidüddin Fazlullah. Reşidüddin Fazlullah biliyorsunuz arkadaşlar, onun yazdığı eserde ilk defa e, bu Uygur nüshasında anlatılan Oğuz Kağan böyle şeydir. E, işte ilk doğduğu zaman böyle Allah Allah diyormuş. İşte tabii o zaman Türkler şaşırıyor. Allah'ı ilk defa duymuşlar falan, şaşırıyorlar. Ondan sonra böyle erkenden böyle bir şeyler almış falan. Ondan sonra erkenden böyle e, Allah'tan vahiy alıyormuş gibi bir olay oluyor. Ondan sonra hatta annesini böyle zihin yoluyla falan ele geçirmeye çalışıyor. Şey yapıyor yani. Diyor ki Müslüman olmazsan seni an- analıktan reddedelim falan. İlk defa anası geçer. Sonra ama mesela hiç öyle ışıktan falan, Sirius'ten gelen kadınlar madınlar yoktur bunda. Bunda şey vardır arkadaşlar bak. Aslında e, bunun neden gerçek olmadığını çürüten, e, Müslümanlık falan falan zaten hikayede çürüten bir şey bu e, Reşidüddin Fazlullah'ın eserinde görülür. Reşidüddin Fazlullah arkadaşlar bak İlhanlı veziri ve Yahudi kökenli yeni Müslüman olmuş bir adamdır. E, o sırada biliyorsunuz e, Türk e, Moğol elitleri Türkler üzerinde hakim. Türklerle beraber batıya doğru gelmişlerdir. Doğu Türkleriyle beraber. Doğu Türklerinden çok şeyler öğrenmişlerdir Moğol elitleri arkadaşlar. Zaten e, Moğolluğun yüzde sekseni Türk. Ordu Türk arkadaşlar Moğol İmparatorluğu'nun. Ve oradaki Kırgız ve özellikle Uygurlardan çok etkilenirler. Çünkü Uygurlar medenidir, yazıyı bilirler, efsaneleri öğretirler. Türk'ün töresini aslında Cengiz Han başta olmak üzere o Moğol elitlerini öğretirler. O yasayı zaten Cengiz Han yasası olarak yani temelleri, hatta Moğolların gizli tarihindeki Moğolların diriliş efsanesi ve Türklerle akrabalık falan falan hepsi Uygurlardan alınma, oradaki Doğu Türklerinden alınmadır. Uygurlar başta olmak üzere zaten orada bir ortaklık anlatısını e, şeyde de e, burada Reşidüddin Fazlullah'ta da görürüz. E, hatta Oğuz Kağan anlatısında işte Oğuz'un amcası var. Amcasına karşı savaşıyor işte Müslümanlığı şey yapmaya. Amcasının soyu Moğol'dur zaten. İşte öyle birliktelik, çünkü e, Moğol Doğu Türkleri batıya gelirken, buralara hakimken, işte Kıpçakları da içine, içine katarken burada bir karışımı e, şey yamamak işte yani hani hepimiz ortağız zaten, birlikte bu ülkeleri yönetiyoruz. Hani Türk, Moğol ortak burada yani hepsi birlikte, kökenimiz de ortak. Böyle bir e, ajandayla aslında Reşidüddin Fazlullah bunu yazmıştır. Bir de hakim olunan coğrafya Müslüman, Moğol elitleri yavaş yavaş Müslüman olmaya başlayacak. O yüzden böyle bir anlatı yaratacak. Zaten Oğuz Kağan anlatısında hep bunu görürüz işte. O da ilk defa Müslüman, Müslüman olmayan Türklerle falan savaşır. Onları Müslümanlığa geçirir ama burada işin gerçek olmadığının en önemli e, olayı şu. Uygur nüshasında bu kadınlarla seks yapar ya. E, Reşidüddin Fazlullah'ta ise Üç tane kuzeniyle evleniyor. İlk kuzeniyle evleniyor. Onu Müslüman yapmaya çalışıyor, o kabul etmiyor, onu bırakıyor. Sonra ikinci kuzeniyle evleniyor, onu Müslüman yapmaya çalışıyor, o kabul etmiyor. Üçüncü kuzeni işte kabul eder. Ondan türer işte hani diğer boylar, Oğuzluk, Moğuzluk filan. Arkadaşlar Türklerde kuzenle evlenmek diye bir şey olamaz. Ölümdür kardeşim, kabul edilmez. Türk'ün geleneğinde hiçbir Türk'te kuzenle akraba evliliği yoktur. Akraba evliliği falan yoktur kardeşim, yasaktır. Yedi ata sayma geleneği vardır bütün Türklerde. Bunlar İslam'la bin beş yüzlerden itibaren burada işte Anadolu coğrafyasında bizim Oğuzlar gerek Osmanlı'nın yasaklaması, kütük tutma geleneğinin yasaklaması, gerek işte bu Osmanlı buradaki Güneydoğu Anadolu'ya getirip burada Kürt aşiret liderlerine burada e, millere bilmem nelere falan hak yapıp feodal lord yapıp orada bunların hakim olması, bu işte bu İrani veya özelliğinde işte bu Kuzey Kurmanç geleneğinin bize sirayet etmesiyle bu akraba evliliği bizim Türklere de sirayet etmiştir Anadolu'da bu yobazlıkla beraber kardeşim. Böyle bir şey yoktur. Halen Kazaklara, Kırgızlara bakın yedi ata sayma geleneği var. Kesinlikle o yedi ata geleneğinde ataların ortaksa evlenilmezsin kardeşim. Böyle bir şey yok. Göçebe gelenekte böyle bir şey yok. Bunu çok erken farkına varmışlardır. Akraba evliliğinin hastalık yarattığını, çocukların güçsüz olduğunu, yani genetik aynılığın güçsüz çocuklar yarattığını, beyinlerini bile gerilettiğini, I Q düşüklüğünü adamlar fark etmiş önceden ya. Fark etmiş. Neyse buradan anlayabiliyorsunuz arkadaşlar bunun doğru olmadığını yani. Gidiyor kuzeniyle evleniyor Oğuz Kağan. Türk'ün töresinde böyle bir şey var mı kardeşim? Böyle bir şey yok değil mi? İşte yani bu bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Oğuz Kağan gerçek değil. Böyle bir Kağan yok. Ne diğer Türklerden bahseder, ne diğer kaynaklarda, ne Türklerin kendi kitabelerinde olsun, rünik harfli yazılarında olsun filan. Zaten Oğuzlar e, muhtemelen elimize hiç geçmedi. Rünik yazı yazmayı da bilmiyorlar. Diğer Türklerden ziyade. Daha çok Batı boyları diyelim en azından. E, muhtemelen vardı ama elimize şimdiye kadar geçmedi yani hiçbir şekilde. Bir de arkadaşlar Oğuzlar kendilerine Kağan Han ünvanı almazlar. Bu Kağanlık, Hanlık ünvanı e, özellikle bu Moğol Doğu Türklerinin batıya doğru gelişiyle çıkmıştır. Oğuz Kağan falan değil, Yapku derler kendilerine biliyorsunuz Oğuzların beyleri veya boy veya işte e, şey başbuğ falan denir arkadaşlar. Dolayısıyla böyle bir ünvan yok. Kağan ünvanı yok. Aslında Oğuzlarda hiçbir zaman görmüyoruz biz. Ee, dediğim gibi bu etkiyle görüyoruz. Oğuz Kağan anlatısı. Bir de şuradan zaten çürütebiliyoruz. Oğuzları çok iyi bilen, Oğuzların içinde daha erken dönemlerde bin ellilerden bin yetmişlere kadar yaşayan, o Selçuklu Sarayı'nda olsun Oğuz boyları arasında dolaşan Oğuz dilini, kültürünü çok iyi bilen Kaşgarlı Mahmut. Değil mi? Divan Lügat-ı Türk'ünde Oğuzcayı çok iyi söyler, Oğuz boylarını çok iyi sayar, Oğuz tarihini çok iyi anlatır. Hiçbir şekilde Oğuz Kağan'dan bahsetmez arkadaşlar. Oğuz Kağan diye birisinden bahsetmez. Aksine Efrasiyab, Alper Tonga'dan bahseder arkadaşlar. Yani benim şeyle eşitlediğim işte bu Krali İskitlerin Anadolu'ya sefer düzenleyen bir e, Bartatoa Madyes var ya, benim onunla eşitlediğim bir adamın e, şeyinden sağa sola fetihlerinden bahseder. Hiçbir şekilde Oğuz Kağan anlatısı geçmez. Bir de en önemlisi bizatihi Oğuzların içinden çıkma anlatılar olan binlerden itibaren çift katmanlı bir şekilde yazılmış olan bin beş yüzlerde gerçi yazıya dökülür ama Dede Korkut anlatıları binden bin beş yüzlere kadar Dede Korkut anlatıları vardır. Elimizde on iki on üç tane Temel hikaye var. Bunların hiçbirisinde Oğuz Kağan'dan bahsedilmiyor. Bak sonraki yazılanlarda da özellikle bin dört yüzlerde burada Akkoyunlu, Karakoyunlu geleneğinden Doğu Türklerinin, yani Anadolu'nun doğusundaki Türk boylarının e, geleneği hikayesinden bahsedilen o ikinci kısım hikayelerinde Oğuz Kağan'dan filan bahsedilmez. Hiçbir şekilde geçmez. İlk oluşturulan versiyon Dede Korkut hikayelerinde de, yani o binlerden itibaren nasıl Oğuz Yabguluğundan, buradaki Seyhun Ceyhun boylarından, e, Batı Türkistan'dan gelişte de filan e, olan orada derlenen hikayelerde o Kıpçaklarla savaşma hikayesi filan falan. Orada da hiçbir şekilde bahsedilmez Oğuz Kağan'dan arkadaşlar. Oğuz Kağan'ı muhtemelen kimden geliyor biliyor musunuz temelde? Bögü Kağan, Uygurların bir Bögü Kağan'ı var. Aynı anlatıya sahiptir. Böyle ışıktan gelen kadınlarla çiftleşir. Sağa sola sefer düzenler yedi yüz altmışlarda bir tanrısal özelliği vardır filan. Bögü Kağan anlatısı Uygurların anlatısı. Bu sonradan Cengiz Han, işte Moğollar Uygurlardan çok etkilenirken, belli ki batıya doğru gelirken bu anlatıyı kendilerine katarak siyasi bir ajanda olarak kendileri hakim olduğu coğrafyada özellikle İlhanlar oraya batıya doğru gelirken burada Oğuzlara hakim oldu, işte Kıpçaklara hakim olurken böyle bir anlatıyı bir ajanda şeklinde yarattılar Oğuz Kağan anlatısı. Sağa sola fetihler düzenleme filan. Yani Cengiz Han'ın seferlerine benzer, eski Efrasyap'ın seferlerine benzer, Uygur Kağan'ın seferlerine benzer, Metehan. Yani bir burada büyük Türk büyüklerinin tek bir kişide bireyselleştirilmiş hali gibi bir şey yapmışlar arkadaşlar. Doğu Türkleri batıya gelirken bu Moğollarla beraber. Böyle bir şey oluşturulmuş. Oğuz Kağan diye bir adam yok. Yok, oluşturulmuş efsanevi bizim bir liderimiz oluşturulmuş. Ama bunu da Oğuzların kendisi de oluşturmamış belli. Dediğim gibi böyle bir şekilde gelmiş buraya. Ben bu çıkarımı yapıyorum açıkça. Dolayısıyla böyle Müslümanmış, peygambermiş, böyle şeyler yok. Bizim Türk geleneğinde peygamber, böyle Allah'tan vahiy aldığını iddia eden nebiler, nabular yok. Bu nebilik, nabuluk geleneği, Allah'tan vahiy alma geleneği Mezopotamya geleneğidir. Samilerin geleneğidir arkadaşlar. Bunun ilk örneğini biz nerede görüyoruz? Milattan önce bin yedi yüz ellilerde burada Babil'de, Babil'de, Babil İmparatoru Hammurabi'de görürüz arkadaşlar. Ha, onlar da şeyden aldılar önceden Sümerlerden, Urukagina gibi böyle kanunu oluşturan, ilk kanunları oluşturan o Sümerli Ensiler, Patesiler, e, Lugaller, yani krallar filan. Onlardan geleneği aldılar ama en önemli eklemeyi yaptılar. Burada Hammurabi ile beraber görüyoruz. Hammurabi dedi ki baş tanrımız Marduk'tan ben rüyada vahiyleri alıyorum. Bu yasaları öyle yapıyorum. Bu yasalara uymazsanız hakim olduğum kitle, Sümer'i, Samisi, Amurrusu, o zaman, o zaman Samileri filan Akad'ı. Uymazsanız bu dünyada ben sizi yakarım, öte dünyada da Marduk yakar ha. Bak ben bunları oradan aldım. Ve bu çok iyi. Yönetim için çok iyi bir etki etti oradaki halkları. Çünkü halklar inandı. Lan Tanrı'dan geldi bunlar.
Bir de ben Nabuyum der. Nabu. Sonraki Nebilik. Nabuyum işte. Peygamberim. Aynı zamanda kralım. Tanrı'nın gölgesiyim. Marduk'un gölgesiyim kardeşim. Bunu kim aldı? İbraniler aldı. Diğer Samiler aldı. Çok başarılı olduğu için halkları yönetmede bu korku, bu şey. Sonradan geldi işte diğer Samilere, Yahudilere geçti, bu Hristiyanlığa geçti oradan. Devam etti kardeşim yani. Tarih bilimci açısından konuşursak böyledir. Bizim Türklerde böyle bir şey yok. Elit bir sınıf yok. Allah'tan vahiy aldığını iddia eden filan. Böyle şey yok. Ha, bizim kamlarımız, şamanlarımız var. Onlar hiçbir şekilde siyasi hayata karışamazlar. Seküler inanç gereği bizim eski Türklerde yasaktır. Böyle bir şeyleri, güçleri yoktur. Ama ulu ruhlarla, başta Tengri'nin altında olan o bu alt tengrilerle, henoteisttir bizim Türklerin inancı daha çok. Yani bir yaratıcı, kapsayıcı bir büyük ruh var Tengri. Onun altında onun yarattığı evrensel sistemi işleten küçük küçük tengriler var arkadaşlar. Ama bunlarla iletişime geçer. Bunlarla e, kahinlik yapar veya işte kötü olaylar veya iyi olaylara haber verir veya bir sıkıntısı varsa bir adam işte kam aracılığıyla onlarla iletişime geçer. O Sirius'tan falan falan öyle iletişime geçer yani. Türkler de böyledir. Ama bunlar hiçbir şekilde siyasi güç elde etmek için bunu kullanamamışlardır. Kamlar, şamanlar arkadaşlar bizim Türklerde. Dolayısıyla böyle işler bizde görülmez bizim Türklerde veya diğer Orta Asya kavimlerinde böyle bir şey görülmez. Bu Mezopotamya'nın, Samilerin geleneğidir arkadaşlar. Dolayısıyla Oğuz Kağan varmış, o ilk peygambermiş, Müslümanmış. Bu iş hikaye kardeşim, böyle bir şey yok. Bunun hiçbir gerçekliği yok. Hiçbir tarihçi de bunu kabul, şey yapmaz, kabul etmez. Yani bizim böyle düzgün çalışan objektif bir tarihçi böyle bir şey yapmaz. Ha, Türk İslam sentezcisi tarihçiler yapar işte. Yani hem milleti gaza getirmek, hem hamaset yapmak, hem popülerliği almak, hem beğeni almak işte günümüzde filan için der ki la olabilir ya Oğuz Kağan işte Müslüman olabilir ya işte ilk peygamberimiz olabilir, Türklerin peygamberi. Ha, onların yazıları paylaşılıyor zaten internette kardeşim. Dolayısıyla bunun gerçekliği yok. Dediğim gibi Reşidüddin Fazlullah ilk defa böyle yaratmış. Onun doğru olmadığını da anlıyoruz. Kuzen kuzen evliliği var. Böyle akraba evliliği falan yapıyor. İlk işte Nuh'un oğlu Yafes anlatısını orada görüyoruz zaten. Ha, Divan Lügat Türk'te Kaşgarlı Mahmut da var zaten ilk olarak. bin yetmişlerde yazdığı orada. Nuh'un oğlu Yafes. Biz Yecüc Mecüc oğlu değiliz ya. Biz işte iyi taraftayız. Nuh'un oğlu işte Yafes'in soyundan Türk işte geliyor filan. Yoksa sizin dediğiniz gibi bizim Yecüc Mecüc'le alakamız yok filan der. Müslümanlaşan <laughs> ilk bizim e, literatür yazan bizim e, adamlarımız ama Araplar bunu kabul etmiyor kardeşim. Arapların hadisine bakarsanız, özellikle sahih kabul ettikleri Buhari'ye bakarsanız orada açıkça der ki kıyametin gelmesi için Yecüc Mecüc soylu olan Türklerle savaşılması gerek. Onlara hakim olunması gerek. Onları yok etmek gerek. Sonra İstanbul'u biz fethedeceğiz. İstanbul'u bizim fethetmemiz gerek efendim. Tamam, kapıyı açacağım.
Neyse. <laughs> Onları ele geçirmemiz lazım. Ondan sonra kıyamet sürecine geçirir. Dolayısıyla sizin öyle çok sevdiğiniz gibi işte İstanbul'u fetheden komutan ne güzel komutan. İşte bizim Fatih fethetti. Oo peygamber bizimkilerin mücadele. Hayır, bunu Araplar kabul etmiyor. İstanbul'da fethedilmedi Arapların gözünde. İstanbul fethedildiği zaman ve Yecüc Mecüc soylu Türkler yok edildiği zaman, şu anda bu yok edilmez savaşta olmuyor biliyorsunuz. Asimilasyon, mankurtlaşma, topraklarımızın satılması, İstanbul'da kalan İstanbul projesi satılması, hepsi birlikte. Dolayısıyla buradan gelir her şey. Birlikte neyse bizimkiler geldi. Daha konuşacaktık ama ha bir de sonradan da bin altı yüzlerde Ebu'l-Gazi Bahadır Han. O söyler. Yani sonraki Oğuz Kağan destanlarında böyle Müslümanmış bilmem neymiş anlatılar. Bunun gerçekliği yok arkadaşlar. Böyle durum bu. Neyse hoş geldiniz. <laughs> Görüşürüz.